Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Elif.
Ben Elvin.
Bugün sizlerle birlikte sıcak soğuk oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu benim kolyemi saklayacağız. Parıltılı parıltılı kolyemi saklayacağız arkadaşlar. Ee, kim saklayacak diye taş kağıt makas yapalım. Kazanan saklasın. Taş kağıt makas. Ben saklıyorum.
Dur dur şöyle yapalım. Tamam mı?
Olsun, ben saklıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hmm, hadi bakalım. Sen nereye? Ee, bence banyo saklamak yok. Banyoya gir bakalım. Çok heyecanlıyım. Girdin mi?
Yedim.
Şimdi saklıyorum. Sadece burası var burada. Bizim oda var sadece. Kapattık. Bunu nereye saklayacağımdan hiçbir fikrim yok. Ama nereye saklayacağım çok iyi biliyorum arkadaşlar. Gelin. Ayıcığım. Şöyle şurasına sakladım. İnşallah. Biraz arkadaşlar buraya yamuk öz- özür dilerim. Neyse. İnşallah görmez. Gelebilirsin. İşte geliyor. Özel harekat. Hadi bul bakalım. Ben seni çekeceğim. Bul bakalım. Ne yapıyorsun çocuğum? Orada yok. Oraya boşuna yapma.
Sıcak soğuk mu diye?
Soğuk. Ben şuraya koyayım. Siz her yere bakın. Burası biraz soğuk. Burası da. Ben nereye koyayım ben kamerayı yahu. Şuraya koy. Ya arkadaşlarım çok kolay oldu ya. Neyse. Nereye sakladığını arkadaşlar göstersem mi güzel şekilde? Kamera düşecek şimdi. Hadi ben gidiyorum. Bye bye.
Bitti mi?
Hayır.
Hızlı olman gerekiyor.
Tamam.
Bittiğinde haber ver, ben açacağım, tamam mı kapıyı?
Bitti.
Arkadaşlar sonunda bitti. Evet, kameraya bana göstereceksin güzel bir şekilde. Şimdi ben yataklara bakmak istiyorum ilk önce arkadaşlar. Şuraya bakayım.
Çok kolay oldu.
Şaka mı? Arkadaşlar görmedim. Gö gö görüyorsun hani görmedim bu. Buldum. Ben şok bu benim. Hadi hadi çık. Hadi çık bakalım. Hadi. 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 Delikten bakabilir arkadaşlar. Ama ben delikten uzak bir yere saklayacağım tabii ki de. Gelin. Ben bu göremeyecek beni. Arkadaşlar. Hazır. Asla bulamayacaktım arkadaşlar.
Ses de verdi. Şuralarda bir bakayım.
Baktığı yer değil. Şarkılarımıza bakmaya orada belli yoklar.
Yok mu burada?
Yok. Çekmeceler. Orası soğuk. Soğuk diyeyim bitirsin ya. Ben söyleyecek halim yok ya. Nerede elimi gösteremiyorum. Çorapların yerine bak. Orada sonra soğuk. Orası tamamen soğuk. Anlamıyor çocuk da ya. İşte anlamıyor ya. Nereye gitti bakayım? Nereye bakıyor? Yok çocuğum yok. Orada da yok. Ne yapıyorsun? Neresini gösteriyorsun? Bebeğime kaç puan veriyorsunuz?
Nerede bu? Sıcak soğuk de.
Ha, sekso demeyi unuttum. Şu an bulunduğun yer ılık. Nereye bakıyor bu? Soğuk. Daha soğuk. Soğuk. Çok ılık. Çok sıcak ya da.
Hmm.
Buldum. Maalesef kaybettim arkadaşlar.
Gel.
Bay bay, söylemiyorum.
Abla! <laughs> Merhaba. Mesela artık.
Hadi.
Tamam. Bir dakika.
Bitti. Arkadaşlar orada elim delikten bakıyor. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Evet, beni çek, beni çek. Tabii buradan sesler geldi arkadaşlar. Nereye koydu kim bilir. <laughs> Çok kolay. Çok kolay yerlere saklamıyorum arkadaşlar. Çok kolay gerçekten. Hadi gidelim. Hadi seninle alalım kapımızı. Gidişe bakın. Çok iyi yerlere saklıyorum ama o hiç yerlere saklayamıyor. Ama ben bulacağım biliyorsunuz arkadaşlar. Delikten bir kere bakmak istiyorum. Tabii ki de bakıyor arkadaşlar. Neyse. Hiç umurumda değil.
Ne?
Hayır. Bitti. Bitti.
Gelmeyi unuttu arkadaşlar. Bitti. Ne yapıyor çocuk? Bitti bitti. Evet, elimi saklasın. Bir ama burada bitsin arkadaşlar. Biraz uzun sürdü. Elvin bitti. Ne yapıyor bu? Elvin! Bitti, gel gel.
Kapının altından bakıyordum, ne yapayım?
Bak bak bak. Gördün mü?
Sadece bunu gördüm.
Beni mi? <laughs> Aa, güzelliği görüyoruz ancak bir güzel çok.
Ne?
Saçını gösteriyor.
Hayır.
Orada yok. Orası çok soğuk. Çok soğuk. En soğuk. Çok soğuk. Çok sıcak. Ilık. Çok sıcak. Ve buldu arkadaşlar. Tabii ki de yani.
Nerede?
Şaka mı yapıyorsun? Oradan ses geldi. Gördün. Aç bakalım. Gördü, ne yapalım? Bu son tur sen de sakla bitsin artık. Uzun uzun sürdü.
Hı. Ayakkabının altına artık bakmak yok. Burada ses dinlemek yok.
Ama burası sıcak sende.
Tamam.
Arkadaşlar kaldı.
Ay! Az kaldı. Hayır. Gel.
Sanınıza. Ne yapıyorum?
Kesinlikle bilemeyecek arkadaşlar da bilemeyecek.
Beni çek. Ne yapıyorsun? Beni çek. Nasılım?
Soğuksun.
Sokmuyorum. Nasılım?
Soğuksun.
Nerede? Nasılım?
Sıcaksın. Ya da ılıksın, ılıksın.
Nasılım?
Ilıksın.
Nasılım?
Ilıksın.
Ne?
Abi ılıksın.
Kendine yok mu?
Hmm.
Ilık.
Ben burada bir yerde.
Nasılım?
Ne abarttım gari. <laughs> Ya artık.
Nereye sakladın? Yok. Allah Allah. Bir saniye, şu an hiç toplayacak durumda değil. Yok. Benim yine falan yok.
On.
Hayır.
On dokuz.
Hem beni göstereceksin. Ne yapıyorsun?
On yirmi.
Nasıl hayır? <laughs> Ay pes ya pes.
Otuz.
E, pes etmiyorum bir şey. Tırnakları
Orada orada yok.
Ya buradaysa nerede bir yerde?
Arama. Pes mi?
Hayır. Pes. Ben tutayım. Pes. Şu an arkadaşlar aramaktan da attım.
Bak bak bak.
Ya ama arkadaşlar. Neyse ben bir kere pes ettiğim için. Gel bakalım bir tane. Gel bakalım bir tane. Ben bir kere bile pes ettiğim için bu, bu videonun kazananı Elvin AKBULUT.
Biliyordum.
Kanalımıza abone olmayı
Like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.